Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk çok komik. Anneciğim o ne, şapkan yukarı kaymış. Şapkan yukarı <laughs> Çok komik duruyor ya. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Gözümü gerçekten ondan alamıyorum. Çok komik duruyor. Bir bakar mısınız? <laughs> Anneciğim dur, şapkanı çıkartacağım birazdan. Bugün günlerden Perşembe, aynen. Biz yine dışarı çıkıyoruz. Yine Rümeysa'nın bitmek bilmeyen işleri. Tatil için birkaç ufak tefek bir şey lazım. Biliyorsunuz tatilimize 2 hafta kaldı ve böyle yavaştan artık her şeyi hazır etmek istiyorum. Onları alacağım. Yani arkadaşımla buluşacağım. Birlikte gideceğiz. Ve dün size söylemiştim postaneye gideceğim diye ama dün yetişemedik. Akif işten geç çıktı. O yüzden bugün gideceğim. Paketimi de alayım artık, şu H&M paketimi. Artık günlerdir orada. Ve bu bücür de böyle tulumunu giydi. Görüyorsunuz teyzeleri. Ama şapkası çok komik duruyor. Çıkartacağım hemen. Hiç sevmiyor. Hep böyle sinirden yukarı kayıyor. Değil mi anneciğim? Hiç sevmiyorsun sen şapkayı. Bekle çıkartalım bir saniye. Evet, çıkardık şapkasını. Şaşkın şaşkın bakıyor. Anneciğim şimdi de saçlarım bozuldu. Saçlarını da bir tarayalım ya. Böyle bakımsız çıkma dışarıya minik kuş. Minik kuş. Sen niye öyle bakıyorsun? Beyefendiye bak, beyefendi uykudan uyandı ya. Neyse arkadaşlar, ben de işte hızlıca hazırlandım. Dışarı bugün yine sıcak ama o kadar sıcak değil. O yüzden uzun giydirdim şeyini. Çoraplarımı da çantama koydum. Eğer çok soğuksa giyindireceğim. Ama yani yine sıcak duruyor da bakalım artık. Öyle o zaman ben şimdi çıkayım, sonra tekrardan görüşelim. Değil mi annem? Oh, gazı da çıktı. <laughs> Oh elhamdülillah. Çoraplarımı şimdi giydirdim. Ama herhalde çok da sıcak olmaz ya. Bilmiyorum, güneş var da olsun. Anneciğim, şimdi gidiyoruz. <gasps> Dışarı gidiyoruz. Bakın burayı da açtım. Böyle havaya dikiyor kafasını ve bakıyor. Emziğini de aldım. Kendi suyumu da aldım. O zaman gidelim değil mi minik kuşum benim? Değil mi minik kuşum? Anahtar nereden? Kapıdaymış. Bakın. Anahtarlıklarım da bir güzel. Bu zaten Zeyd Mirza'nın doğduğunda hediye vermiştim baby show'asına falan. Bu da böyle anahtarlığım o kadar tatlı ki böyle kahve tam benim.
Evet. Ve çıkıyoruz. Ben de böyle Çin pantolonunu giydim bir saniye. Ay, doğumdan sonra ilk defa giyindim. Böyle açık pantolonlar insanı bayağı bir kilolu gösteriyor ama yapacak bir şey yok. Yani kendim de zaten zayıf sayılmam da yine de. <laughs> Şöyle tişörtümü giydim. Gidelim. Değil mi kuşum? Şık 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 şık. Biz şimdi arkadaşımla buluştuk.
Ama
Yeni beşik almış kendisi. Şu şeyleri takacak da ama sen buradan mı yapacaksın?
ya aynen.
Şuradan.
Nein, so. Şurada.
Aber das muss ein bisschen nach oben kommen. Yoksa yetmez ki.
Şöyle ayırmıyor.
Bak benimki böyle.
Seninki şu var. Deswegen. Benim şu şunlar şöyle durması lazım benim.
Ha. Ha tamam. Bir tak bakalım.
Bakalım deneyeceğiz.
Aynen.
Kolum kırıldı.
Oğlum da burada uyudu.
Onların attı.
Şu beşik almış ama tek bir tane çıkmış. Çok saçma değil mi?
Ya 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 da eksik geldi.
Bende de böyle iki tane. Aynen, ben de bunları getirdim. Evde vardı fazladan.
Lütfen.
Şöyle.
Valla iyi yapmışım sanki şu.
Tutar herhalde.
Büyük ihtimal %100.
Ve Reumannplatz'tayız. Bakar mısınız? Yine insan kalabalığı. Burası aynı küçük Taksim gibi. Şuradaki treni görüyorsunuz. <laughs> Çok komik. Şimdi ilk postaneye gideriz biz zaten. Bir tak.
Aha kanka.
Aa, oldu.
Çok şükür ve
Aynen. Al bunu da çantana koy.
bunu da buraya takayım da egal bu.
Aa, iç çantana ha. Ya da ne bileyim nereye takıyorsan artık.
Aynen.
Biz de postaneye gidelim hemen. Sonra bakarız. Kızlar biz şimdi DM'e geldik. Size hemen burada aldıklarımızı göstereyim. Bakın bunu bana kuzenim önerdi. Şöyle fırça ve böyle bir peeling, yani vücut için. Gerçekten hani böyle bacakları falan çok yumuşak yapıyormuş. Bir de mesela hani tüylerinizi aldıktan sonra böyle diken diken olursa o tür şeyler için belki selülitlere de iyi geliyordur. Olabilir, baksana. Schönheitsgeheimnisse Ölpeeling. Şimdi fırçayla deneyeceğiz. Arkadaşım da alıyor. Bence memnun kalırız yani. Çünkü bu Totesmia'nın maskeleri de var. Gerçekten çok iyi. Bir tane de böyle güneş spreyi alıyorum da. Bakınıyoruz daha biraz. Bezler nerede?
Arka taraf. Gel.
Minik Bey uyanmış.
Baktın mı?
Aha.
Ne bastım bu tarafta.
Ben. Evet dur bir. Bana başka bir şey lazım mı? Yok. Aa, bunlar biliyor musun? Böyle içine meyve koyuyorlar.
Ich hab das.
Annemde de vardı ama o daha ucuz aldı herhalde.
Ben Amazon'dan aldım.
Aa, bu da Zeyt'te var. Semandır almıştı. Çok tatlı.
Hı.
Ay, paşa kalkmış.
Evet. <laughs> Nasıl gözlerini açıyor.
Ay. Morgen. Ay. Japon seni.
Gözlere bak gözleri.
Japon seni.
Aha.
Oğlum ağlıyor. Ne anneciğim?
Seninki ağlıyor.
Sen burada. Yok yok. Gel.
Şey bezler bakayım bir burada. Ha bak. Aa burada daha ucuz yine de bak.
Bak o
42 tane 9 euro. Aynısı Bipa'da 10 euro. Ama şu an indirim var Bipa'da ve 7.50'ye geliyor. Ama ben böyle küçük paket almak istemiyorum. Büyük paket almak istiyorum. O yüzden Müla'ya gideceğiz. Sadece burada bir bakalım dedik ama yani o bezlerden alırım. Hadi gidelim. Çıkalım mı?
Ya alacağım mı ya da bir mı?
Na. Yok, tek bu kadar bir şey lazım zaten. Öbür ufak tefek şeyleri, diş macunu falan onları sonra alacağım.
Yok.
Daha var 2 hafta çünkü. Da burada ne var? Neyse ya, dediğim gibi ben daha liste yapmam lazım. Türkiye ne eksik, ne lazım.
Aşkım.
O yüzden.
Sen uyandın mı? Sen kalktın mı?
Bakın şunlar da bambustan. Güzel.
Günaydın. Günaydın.
Hadi gidelim o zaman. Kasaya.
Ellerim yandı.
Kasaya gidelim. İkisi de açılmış.
Eyvallah.
Hı, bastın mı?
Ayağı.
Ay ya, fırçayı mı aldın? <laughs> Alo.
Alo yap.
Bu da burada her şeyden habersiz. Değil mi anne?
Bu her şeyden haberli, her şeyi istiyor.
Aynen. Ayaz ver.
Basit.
<laughs> Al al. Al teyzem al. Heh. Hadi gidelim. Biz yine H&M'e geldik. <laughs> Nedir bu H&M sevdası? Biri bana yazmış ki H&M yine aynı gelmedik, yanlış yer. Biri bana yazmış ki H&M'i sen zengin edeceksin.
Evet daha.
<laughs> Ama ne yapayım, çok güzel bu tişörtüm de mesela H&M'den.
Aynen.
Güzel.
Çok iyi.
Şimdi böyle bir üst aldım da deneyeceğim, bilmiyorum nasıl durur. Bir de böyle pantolon, ama pantolonda pek emin değilim çünkü herhalde olmayacak ama yine de denerim. Çünkü son bir numara bu kalmıştı, bir de arkadaşım aldı da. Bakarız değil mi? Olursa alırız. Olmazsa yapacak bir şey yok.
Nasip.
Aynen.
Nasip ne varsa. Aa, erkekler için düşmüş Rümeysa.
Ah, bakalım mı?
Daha var.
Belki kocişlere bir şey buluruz.
Ya.
<laughs> Akif aslında ben yine alışveriş yaptım da şöyle şortlar iyi olur Antalya'ya.
Aynen.
Bir bakayım ben.
Uzun.
Kızlar şu an kabindeyim. Aldıklarımı denedim ve gerçekten çok beğendim. Bakın şöyle göstereyim size. Şöyle bol bir pantolon. Burası böyle sıkmalı. Sonra şu üstü denedim üstüne. Burada ipi var. Göbeğim biraz çıktı ama biraz daha yani 1-2 kilo verirsem bence süper durur. Şu an burada nasıl yansıyor bilmiyorum ama gerçekten aslında tatlı durdu bayağı. Beğendim ben. Şöyle. Çok şeker bir kombin. Alacağım. Bu 34 beden, bu da 34 aynı. Güzel oldu ama. Ve biz tekrardan eve geldik. Hemen hızlıca aldıklarımı göstereyim. Şöyle Zeyt Mirza'ya Pampers aldım. Evdekiler daha bitmedi ama bu hala indirimdeydi. Yani 84 tanesi 15 euro. Bunu aldım. İki tane daha, ya bir tane daha alırdım ama maalesef sonuncuydu. Ondan sonra kendime böyle plaj için, işte tatil için şey aldım. Nasıl deniliyor? İşte yüzmek için o havlular oluyor ya ince, onlardan aldım. Sonra bunları gördünüz zaten. DM'den şu fırçayı aldım ve bugün mutlaka deneyeceğim. Kuzenim dedi ki gerçekten hani bacakları falan çok yumuşak yapıyormuş. Tabii peeling ile birlikte. Ben bu peelingi aldım şöyle. Bunlar DM'den. Ondan sonra şu güneş koruyucu spreyini aldım. Sonra oğlumun şu damlası az kalmıştı. Ondan aldım eczaneden. Bu bardaklar da nasıl oldu biliyor musunuz? Bunu aldığım yerde kartla ödeyecektim ve bu indirime düşmüştü. 3 euroydu. Ve 5 euroya kadar alışveriş yapmam lazımdı kartla ödeyebilmek için. O yüzden şu bardaklardan aldım. Şöyle tanesi 1.50. Çok hoş duruyorlar. Böyle sabah kahve için veya çay için çok beğendim. Böyle zaten hep istiyordum. 3 tane alayım dedim. Sonra şu Çin makarnasından bazen canım çekiyor. Ondan aldım. Ve bu takımı da zaten gördünüz. Bunları yıkayacağım. Bakın şu pantolon. Üstümde gösterdim zaten. Fiyatı 9.99. Bu da üst 10.99. Ha, bu 36 numaraymış. Bu kaç? Tamam. Bu şekilde. Bir de dediğim gibi postaneye gittim. Paketimi aldım. Bunun içinde de bir tane üst var. Ve bir tane de Akif'e şort almıştım. O var arkadaşlar. Bu ne ya?
Kız çocuğum uyandı. Piş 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 piş. Piş piş.
Ben uyuttum.
Dur kız.
Sana diyorsun sus kız.
Kalktı senin yüzünden.
Çocuk uyandır. Uyandı.
Oğlum uyu hadi. Ana uyku zamanı hadi.
<laughs> Çok uyar ya.
Hadi oğlum.
Uyuyacağı yere daha çok uyandırıyorsun bence.
Vallahi bu çocuk bizi uyutur bu uyumaz.
İş günü nasıl geçti?
İş günüm kötü bir ima. Her zamanki gibi kötü.
Niye kötü?
Çalışmak kötü bir şey ya. Ama çalışmayınca da olmuyor.
Yani.
Bu paşama nasıl bakacağım ben? Nasıl evlendireceğim bak çalışmazsa? Her şey artık onun için. Değil mi oğlum?
Bugün ama o kadar sıcak değildi.
Benim bal çocuğum.
Değil mi?
Sıcak ama işte iş yani sonuçta.
Yani önce sıcaktı, sonra biraz soğudu.
Sen susacak mısın?
Saçım iğrenç. Arkadaşlar Akif bana ne diyor biliyor musunuz?
Vallahi saçın yok orada.
Kulağının ora hiç saç yok diyor.
Vallahi hani.
Şuram.
Baksana. Gel gel.
Burası zaten boştu.
Vallahi şuraya bakın, Allah'ın seversen şuraya bakın.
Tamam da ora boştu zaten Akif.
Şuna bir bakın. Babası emzirmiş.
Sen de diyorsun ki yeni. <laughs> Sen de diyorsun yeni düştü. Ay döküldü.
Şimdi arkadaşlar yine çocuğumu kaldırdın. Seni var ya bak evden kovarım. Oğlum tamam. Tamam anneyi susturdum. Tamam oğlum.
O da oyun yapıyor. Uyuma numarası yapıyor.
Sevme deme bana bana.
Bana bana elde avuçta yok kalpte yaralar.
Yarın saç baş kesileceksin.
Akif bugün aklıma ne geldi biliyor musun? Antalya'ya gideceğiz ya, mavi şarkı boksumuzu %100 götürüyoruz.
Yine ne geldi? Sebep?
Strand'da keyif. <laughs> Elimizde kokteyl.
Hiç açmayacağız bile. Çünkü başka insanlar rahatsız olmasın.
Yanımızda bebek. <laughs> Hayır, rahatsız olmazlar. Orada herkes açıyor plajda. Güzel olur, şarkı dinleriz.
Hey babam benim babam yakışıklı. Hadi gülüyor lan.
Güler tabii.
Hadi gülüyor.
Evet, şu an oturduk ve
Mini boss'um benim ya. Mini patron.
ne yapıyoruz? Bir şey yapmıyoruz.
Vallahi ben paşamı izliyorum. Bak gülüyor bize. Bak kerataya bak.
<laughs> Minnak.
Hadi gül bir daha.
Neyse. Iy, nasıl çirkinim bugün.
Beni sana bana diyor.
Ben çirkin.
Sevme deme bana bana.
Ama yok hayır çirkin değilsin diyebilirdin mesela.
Çirkinsin ki.
<gasps> Allah'ım ya. Neyse.
Benim en yakışıklı, en güzel oğlum ha burada. Mini boss.
Tamam Akif'cim, çok konuştum, kısa kes. <laughs>
Önceden sen vardın, artık bu geldi artık. Sana sevgim düştü, ona çoğaldı.
Pabucum dama atıldı. Doğru mu?
Yaradan Allah kurban olurum.
Sevmiyor musun beni artık? Sevmiyor musun beni artık?
Seviyorum ya. Anam yine gözlerini açtı.
Evlat sevgisi.
Mesela sus artık ya.
Onun yeri başka, benim yerim başka.
Piş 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 piş.
<gasps> Arkadaşlar uykudan uyandırdık, sinirlendi.
Oğlum lan oğlum. Lan kızlar korkacaktır, yapma lan. Tamam oğlum, özür dileriz. Tamam özür dileriz babam. Alo. Alo.
Abo.
Dur şimdi osuracak dur. Dur dur osuracak dur, ben bu işleri biliyorum.
Babası sallamasana.
Tamam. Sevme deme bana.
Tschüss baby.
Yaradan.
Arkadaşlar resmen vlog çekmeyi unutmuşum. En son ne çektim bilmiyorum ama saat bayağı geç oldu. Birazdan yatmaya gideceğim. Aslında kamerayı kendime çevireyim bir saniye. <laughs> Sonra kendimi göstermeyince yazanlar oluyor. Hemen geliyorum. Ama gördüğünüz gibi bitik bir haldeyim. Çünkü çok yorgunum. Saat 10'a geliyor. Ben de birazdan uyuyacağım. Ama minim şu an uyanmak üzere çünkü acıkıyor.
Gözlerini açtı. <laughs> Onun şimdi tekrar bir karnını doyurayım. Altını değiştireyim. Ondan sonra yatıracağım tekrardan ve ben de uyuyacağım. Çünkü gerçekten yorgunum. O yüzden videoyu şimdi burada kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.